I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through.
Uy, fenasal oynadık yalnız şaka bir yana da hocam.
I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like
Evet arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Belveth Jungle videosu çekiyorum. Belveth buff almış arkadaşlar. Belveth'in can büyüme oranı doksan dokuzdan yüz beşe çıkartılmış. Ultinin de gerçek hasarı levele göre de artmış. Öyle söyleyeyim ben size. Ekrem zaten ekrana koyar ama ben yine de söyleyeyim size. altı on on iki iken altı on iki on dört olmuş gerçek hasarı. Mükemmel bir Belveth Jungle videosu çekeceğiz. Bizim bot lane'in maşallahı varmış ya. Zaten Belveth'i çoğunuz biliyorsunuzdur. Ben bu char karşımdayken nefret ediyordum ilk çıktığı zamanlar. Çok broken'dı bu char çünkü. Cidden söylüyorum. Q skill'i alan hasarı vuruyormuş gibi düşünebilirsiniz ama alan hasarı vurmuyor. İçinden geçersen hasar vuruyor. Siz yine de öyle düşünebilirsiniz minyonlara falan. Bizim ooo ne olmuş hocam? Herkes kill almış. Ben hariç. Olsun, şunları hemen şöyle bir çekelim. Hop bir, hop iki, hop üç, hop dört. Belveth denen çar arkadaşlar gerçekten basit ve güzel bir çar. Oynamanızı tavsiye ederim. Bu buff işe yaramış mı yaramamış mı onu size göstermek için Belveth Jungle oynuyorum şu anda. Kha'Zix'in nerede olduğunu bilmiyorum. Sanırım alt yengeçte. Kha'Zix'i birebir de dövebilir miyiz bilmiyorum ama ben bir bot lane'e gideceğim ya. Orası kesin. Spellleri ol olmayacağını düşünüyorum. Geldim hocam. Kill keşke bende kalsaydı ya. Kill bende kalsa çok güzel olabilirdi. Kill'i çaldı bizim Thresh. Bekle beni kardeşim, geliyorum oraya. Onları aldık, emdik, yedik.
Oh, afiyet olsun kardeşim.
Git üstlerine git, üstlerine git kankacığım. Üstlerine git, bana lantern at bir tane. At bana lantern. Oy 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 oy. Ver bakayım onu da. Ne diyorsun ya sen? Güzel oldu, güzel oldu. Hop babacı altı oldu. Buradan direkt bebelere doğru gideceğim. Fiora yardım istiyor. Fiora'ya bir yardıma. Kha'Zix orada. Gördük Kha'Zix'i. Bunu satalım. Bir tane de şöyle alalım. Kha'Zix'i gördük. O sanırım benim jungle'ımı istiyor. Biz onu bir jungle'da bir emelim. altı leveliz. Ama gerçi Belveth'in altı leveli o kadar fazla bir iş yapmıyor yani şu anda. Şey gibi düşünebilirsiniz. Yasuo ultisi gibi düşünebilirsiniz. Yasuo birini havaya kaldırmadığı zaman hayat bitiyor ya. Buradan bir tapa bakabiliriz aslında. Garen beni böyle kesemez arkadaşlar o kadar kolay. Fiora'ya geliyor diyelim. Neyse biz bu Garen'i kestik ya. Aha E'sini de attı. Gel buraya gel oğlum, senin kaçışın yok benden.
O, o flash'ı kesinlikle kesinlikle atmam gerekiyordu arkadaşlar. O flash'ı atmasaydım hayat bitiyordu. Şimdi burada biraz daha takılacağız. O flash'ı eğer ki atmasaydım ben sıkıntı olacaktı. Şöyle mid'e doğru bir bakalım. Geldim kankam. Ne diyorsun ya? Bu buraya aldı. Biz bebelere doğru ilerleyelim hocam. Ne diyorsun ya? Maçın güzelliğine bir look at.
Çok güzel.
Bebeleri alalım, olabildiğince ulti yükü ve jungle kamplarından şey toplamaya çalışıyorum. Ne diyorsun ya sen Johnny? Gir oğlum adama. Sen bu Garen'i kesiyordun kanka, ne oldu bir anda sana? Bir şey söyleyeceğim, ben E'yi iptal etmişim sanırım kanka. Ben de diyorum benim E nerede anasını satayım. Evet, Belveth main ama. Şimdi bunların çoğu yakıncı olduğu için arkadaşlar biz buradan geleceğiz, tamam mı? Hız keseni bir çekeceğiz. Ama siz istediğiniz bu build'e girebilirsiniz. Normalde ben aslında Kraken'e saldırıya devam girebilirdim. Niye girmedim diye, diye soracak olursanız yenilmez daha iyi geldi gözüme şu an için. Şimdi Bel'Veth'in olayı da arkadaşlar kamp kestikten sonra bakın şurada mor ölüm diye bir şey var. Tamam mı? Size bir saldırı hızı sağlıyor. Hem adam hem kampları keserseniz. Hatta gelin istiyorsanız beraber okuyalım onu. Belveth bir yetenek kullandıktan sonra hayalet etkisi elde eder ve sonraki iki saldırı boyunca yüzde yirmi saldırı hızı kazanır. Belveth alt ettiği büyük minyon ve canavarlara bir lavanta yükü, şampiyon ve destansı canavar başına ise iki lavanta yükü kazanır. Her büyük kalıcı olarak sıfır nokta altmış iki saldırı hızı verir diyor. Toplam saldırı hızımız yirmi üç nokta yetmiş dört olarak almışız. Siz bunu kesti. Kha'Zix sanırım benim jungle'ı bir emmiş ya hocam. Biz Drake'e gidelim. Kill alamıyoruz. Kha'Zix'i gördük. Aha. Kha'Zix'in yerini biliyorum. Oğlum gel işte ya. Geliyorum kankacığım. Çok iyisiniz oğlum. Baksana babacığım, tek attım adama. Uhuhuhu. Hadi Drake'e girelim. Yalnız şaka bir yana beş dakikadır ulti yükünü hiç bırakmadık ya elden. Fark ettiniz mi onu bilmiyorum ama. Ama maç zaten kolay oldu ya. Yine ulti yükünü bırakmadık. Oy oy oy. Ne diyorsun Ekrem'im ya bizim bu jungle işine.
Bu muazzam bir kitap Fatih.
Şimdi Dangalak Kha'Zix benim jungle'ımda. Onu bir gidelim bir keselim biz. Benim Blue'yu emiyor şu an o. Ben de onu emeceğim.
Emmiyormuş kanka benim Blue'ya. Tapa çıkıyor. Totem yok. Bu adam buraya gelirse ölür. Ya da biz onu kesmeye gidelim. Oy, ne diyorsun ya sen? Adamı harbiden diyorum yok ettik hocam. Anlıyorum hocam. Buradan hemen uzaya, uzamayalım. Uy, fenasal oynadık yalnız şaka bir yana da hocam. Ne diyorsunuz ya ona Ekrem'im? Yapıyoruz lan bu sporu Johnny'e. Şimdi kampımızı gömmeye gidelim. Zaten bizim itemımız da bitiyor. Belveth'e arkadaşlar off tank da çıkabilirsiniz. Saldırı hızı da çıkabilirsiniz. Oy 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 oy. Kha'Zix'i gördüm. Kha'Zix'i gördüm. Oğlum kaç dakikadan? on, on dakikadan beri şey yapmıyoruz ha. Oha lan çok vurdu oğlum bu herif bana. Saçma vurdu ha. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Harbiden bir tık saçma vurdu bu adam bana. Anla ki dediğimiz olaylardan kankacığım. Öldük. Bir kere öldük. Bir kereden bir şey olmaz. Diye diye çocuğumuz... Pardon. yetmiş iki yük toplamışız yalnız şaka bir yana. elli dört saldırı hızı almışız. Daha da fazla alacağız. Sadece birazdan oto oto bırakacağım. Baksana nasıl vuruyorum lan. Bu ne abi? Bir takım trollüyor. Caitlyn özellikle. Ama Garen'in tip ne? Geliyorum o Garen'e.
Bayağı güzel oldu. Aa, bunlar full A D'ymiş. Tamam, buraya ne alacağımızı biliyorum ben. Ben buraya ne alacağımızı bil çok iyi biliyorum hem de. Bak oyun kırk bir on sekiz ama hiç kırk bir on sekizmiş gibi değil, farkında mısınız onun? Şimdi hocam biz buraya bir ölümün dansı çekiyoruz. Aslında önden önce Terminus mu çekseydim ya? Elo galiba çöplük Elo. Gerçi ben de çöpüm şu an. Ben bayağıdır LoL girmiyorum da ondan dolayı böyle oldu arkadaşlar. Haberiniz olsun. Çok iyi. Çok iyi. Burayı bitirelim ya bu oyunu. Bu oyunu atacağım zaten. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim bu oyunu. Dive girelim mi? Abi şunu erken kesemiyor musun da ben ulti alayım oradan be. Hayatımın anlamı. Adamı erken kesse ulti alacaktım ya. Erken kesemedi. My bad bana yazar. Karşıda sıfır on iki Yasuo var. Elo sanırım plat zümrüt arası bir şey değilim galiba. Öyle bir şey olması lazım. Red'imizi alalım. Bayağıdır red alamadım anasını satayım ya. Bak toplamaz. Ne kadar kasmışız? seksen üç. Oraya oynarım lan ben. Geliyorum. Kanka oynayamaz mıyız ya? Dalsana şuna, ne yapıyor bu? Uhuhu. Ne diyorsun ya? Adamları yok ettik kankacığım. Belveth diff diyorum kanka. Jungle gap. Bak şimdi benim bebeler çıkacak hayvan gibi bak. İzle sadece. Just watch bro. Aslında buraya mahvolmuş olabilirdik biliyor musun? Full can çalma için. Öyle gidelim. Mal yarım. Şöyle yapalım. Tam zaten bitmedi. Hadi Neşe gidelim. Geliyorum. üç nokta on yedi saldırı hızım var bu arada. Bir şey söyleyeyim mi? Hayat bitmiş kanka. Abi dalamıyoruz mu buna gerçekten? Bunlar sanırım bir tık inat kankacığım. Gelmiyorlar.
Yok ya, ben ya benim mahvolmuşum yok. Ben o yüzden hasar vuramıyorum kanka. Ben de diyorum niye hasar vuramıyorum. Oğlum adama bir tane yapıştıramadım mı lan gerçekten? Mahvolmuşum yok ya. Salak gibi mahvolmuş almadık en baştan. Ben de diyorum bu adamlar neden hasar vuramıyor?
Malsın.
Hadi biz malız da bunlar bizden de mal. <laughs> Bu ne oğlum?
Siz malsınız. Ben sizden daha malım ama siz benden daha da malsınız.
Ama bir şey söyleyeceğim. Belveth Jungle gerçekten güzelmiş. Beğendim. Ultinin gerçek hasarı zaten şurada üçte üç attığımız yer güzeldi. Ulti bastığın zaman aldığım can falan O P yani. Hadi de hop gerek Neşe gidelim. Gelsene Fiora, şunu alalım canımın içi, hayatım benim. Öyle salak salak bir ve beş denemeleri yapma. Enayi. Sadece otoya bırakacağım bu arada. Oo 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 oo. Sanırım aldık ya. Bir şey söyleyeceğim. Neşe iyi vuruyorum ha. Ben bu Neşe bir tane daha saldırı hızım olsa sanırım alabilirdim ya. Biraz bekletip öyle mi girseydim ultiye? Uh! Aha dur geldi. Benim olay geldi. Bak benim olay geldi. Tamam. İstediğim şey buydu. Sonunda geldi. Bak biraz daha tarayacağım adamları bak. Bak. <laughs> G G. Neyse arkadaşlar maç bu kadardı. <laughs> Ya bence çok güzel oldu. T R'de oynadık. Gerçi görüyorsunuz hayvan gibi küfür ediyorlardı. Mutelemedim T R serverını görün diye. Neyse. Eğer ki video hoşunuza gittiyse bir like'ınızı alırım. Ve yorum da atmayı unutmayın. Çok güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.